Kanarya gruptaki ikinci maçında dün akşam Fransız temsilcisi Rennes ile kozlarını paylaştı. Deplasmandaki mücadele Fenerbahçe için pek de istediği gibi başlamadı. İlk yarıdan gol sesi çıkmazken, ikinci yarının başında Jorge Jesus'un öğrencileri şoku yaşadı. 52'de Martin Terrier ve 54'te Lovro Majer ikilisi 2 dakika aralarla Altay Bayındır'ı avlayınca Kanarya bir anda 2-0 geriye düştü. Kritik maçta Sarı Lacivertliler rakibine cevabı erken verdi. 60'da İrfan Can Kahveci harika bir golle yeniden Fenerbahçe'yi maça ortak etti. Bu dakikanın ardından puan için oyunu rakip sahaya yıkan Kanarya aradığı golü 90+2'de Enner Valencia'nın penaltısıyla buldu ve Fransa deplasmanından istediğini alarak bir puanla döndü. Fenerbahçe'de takımın vazgeçilmez isimlerinden olan Bright Osayi-Samuel Rennes maçında göz doldurdu. Başarılı oyuncu, Fransız ekibi karşısında kusursuza yakın bir oyun ortaya koyarak taraftarından alkış aldı. Osayi, Rennes karşısında girdiği 11 ikili mücadelenin sadece 3'ünde başarısız olurken, 5 top kapma ile sahanın en dikkati çeken isimlerindendi. Karşılaşmada %88 pas isabetiyle oynayan yıldız oyuncu, hava toplarında da kalitesini ortaya koymayı başardı. Osayi-Samuel, hem defansif anlamda hem de ofansif anlamda Sarı Lacivertlere büyük katkı verdi. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus, 2-2 sona eren Rennes karşılaşmasını değerlendirdi. Deneyimli teknik adam, 2-0'dan geri geldik. İyi bir sonuç olarak değerlendiriyorum. Yaptığımız değişiklikler de skoru almamızda yardımı oldu. 5 dakika daha olsa maçı kazanabilirdik. Kim oynarsa oynasın seviyemizi gösteriyoruz, diye konuştu. Jesus, daha önce söylediği Rennes ve Dinamo Kiev'in grupta favori olduğu sözlerinin hatırlatılması üzerine, bu iki takıma karşı iki iyi sonuç aldık ama fikrim devam ediyor. Rennes, tehlikeli bir takım. Dinamo Kiev'de Şampiyonlar Ligi'nde yer alan bir takım normalde. Dolayısıyla fikrim devam ediyor, dedi. Son olarak maç içerisinde rakip taraftarlar ile yaşanan gerginlik için konuşan Jesus, tribünden bir taraftarın, Fenerbahçe yedek kulübesine bir şey söylemesi normal değil ama bunlar olabiliyor, dedi.